Elif ve Kayıp Renklerin Gizemi. Bir varmış, bir yokmuş. Gökkuşağının her zaman parlak göründüğü, çiçeklerin rengarenk açtığı bir diyarda Elif adında bir kız yaşarmış. Elif etrafındaki her şeyi merak eder, çiçeklere dokunur, gökyüzüne bakar ve her renkte bir hikaye ararmış. Ama bir sabah her şey değişmiş. Gökkuşağı görünmemiş, çiçeklerin rengi solmuş, hatta Elif'in en sevdiği kırmızı balonu bile gri olmuş. Elif bu duruma çok üzülmüş. Renkler nereye gitmiş olabilir ki diye düşünmüş. Köydeki yaşlı bir bilgeye gidip neden her şey soldu, neden gökyüzü renksiz diye sormuş. Bilge, renkler dünyamızdan kaçıp renkler diyarına geri döndü. Eğer onları geri getirmek istiyorsan bu diyara gitmeli ve onları geri getirecek cesareti göstermelisin demiş. Renkler diyarına yolculuk. Elif, renkleri geri getirmek için hemen yola koyulmuş. Yolda ona rehberlik eden bir kelebek belirmiş. Kelebek, ben renk kelebeğiyim. Seni renkler diyarına götürebilirim ama dikkat et, oradaki her rengin kalbinde bir sır vardır demiş. Elif, kelebekle birlikte renkler diyarına gitmiş. Kırmızının gücü. Cesaret renkler diyarında Elif'in ilk karşılaştığı parlayan kırmızı bir kapı olmuş. Kapı. Beni açabilmek için cesaretini göstermelisin. Eğer korkularını yenebilirsen kapı açılacak demiş. Elif bir an duraksamış ama sonra kendi kendine ben renkleri geri getirmek istiyorum. Eğer korkarsam hiçbir şey düzelmez demiş. Cesaretle kapıya dokunmuş ve kapı açılmış. Kapının arkasında kırmızı çiçekler belirmiş ve kırmızı dünyaya geri dönmüş. Mavinin gücü. Huzur Elif biraz daha ilerleyince mavi bir göletle karşılaşmış. Gölet, eğer içindeki fırtınayı dindirip huzuru bulabilirsen beni geçebilirsin demiş. Elif gökyüzüne bakmış ve derin bir nefes alarak sakinleşmeye çalışmış. Kendi kendine huzur tıpkı bir göl gibi olmalı. Sakin ve derin demiş. Gölet bir anda parlamış ve mavi renk dünyaya geri dönmüş. Sarının gücü. Neşe Elif son olarak sarı bir tarlaya varmış. Tarladaki her şey cansız görünüyormuş. Tam o sırada tarlanın ortasında sarı bir ışık belirmiş ve Elif'e, neşeyi bulabilirsen beni canlandırabilirsin. Neşe paylaştıkça çoğalır demiş. Elif etrafına bakıp neşelenmek için bir şeyler düşünmüş. Gülümseyerek bir şarkı söylemeye başlamış ve bir anda tarladaki her şey canlanmış. Sarı renk de geri dönmüş, renklerin geri dönüşü.
Elif renkleri geri getirdikten sonra renk kelebeği ona, "Senin cesaretin, huzurun ve neşen sayesinde tüm renkler dünyaya geri döndü," demiş. Elif, kelebekle birlikte köyüne döndüğünde gökkuşağı tekrar ortaya çıkmış, çiçekler rengarenk açmış ve dünya eski güzelliğine kavuşmuş. O günden sonra Elif her renge daha çok değer vermiş. Çünkü her renk hayatın bir parçasını temsil ediyormuş.